Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Astra H iki bin sekiz model. E, cam kaldırma kolunu sökmeyi göstereceğim bu videoda. Bayağı bir aradım YouTube'da ama yoktu. Sonra kendim bulmak zorunda kaldım yöntemini. Şöyle gösterelim. Diğer kapıda göstereceğim. Evet, sistem bu şekilde. Evet, şurada bir tane kanal var. Aynı şekilde geçme. Şimdi çıkan şimdi parçamız bu. Şurada bir kanal var. Şöyle de bir sekman çıkıyor. Ben şöyle yaptım. Bıçağın ucunu şöyle kıvırdım. Şu şekilde girip tabi rahat görünmüyor. Hemen nasıl göründüğünü göstereyim. Evet, şimdi şunu şöyle ittiriyoruz. Evet, ittirince şu açılıyor, şu kapağını şöyle. Evet, şu şekilde. Evet, şu anda gözüküyor. Evet, şunu şöyle çektiriyoruz. Evet, şuradan da artık düz bir tornavida yardımıyla hemen sekmanı çekip rahatça çıkartıyoruz.